Selim, Ramazan ayı boyunca bu top sana emanet. Millet iftar olduğunu anlasın diye top atacak.
Hedef neresi Muharrem abi? Ethem'in evine atayım mı topu? Damı başına yıkılsın, neye uğradığını şaşırsın. <laughs>
Oğlum saçmalama be. Bunun içine harbi top mermisi koyduğumuzu mu sanırsın?
Şimdi bunun içindeki harbi top mermisi değil mi?
Selim, biz bunun içine harbi top mermisi koysak sana emanet eder miyiz?
Mümkünatı yok.
Aferin. Hiç olmazsa kafam bu kadar da basıyor. Bunun içinde ses bombası var. Bak bu fitili görüyor musun?
He, görüyorum.
Heh iyi. Her akşam tam iftar vakti bu fitili ateşleyeceksin, tamam mı?
Her akşam iftar vakti.
Aman gözünün yağını yiyeyim Selim. Sakın erken atayım deme, mahvoluruz. Mahalleli tefekor bizi vallahi. Ha. Ya Allah Allah. Bu tekerin altını sağlam yaptık mı buradan kayıp düşmesin de oğlum aşağıya.
Bu fitil de çaput gibi bir şey ya. Hemen tutuşur mu acaba?
Vallahi çatıları ezer geçer ha Selim.
Bir deneyelim bakalım.
İftara daha yirmi dakika var. yirmi dakika sonra bunu patlatırsın, insanlar da oruçta. Allah Allah Allah.
Allah! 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 Allah için iyi fitilmiş. Hemen alev aldı ya.
Ne yaptı be? yirmi dakika erken patlattın.
Yapma ya.